Merhaba arkadaşlar, yepyeni videolarımızla görüntü birbirliğiyle yeniden sizlerleyiz. Alya ile Cihan arasında çatışma tam olarak birbirlerinin habersiz plan yaptıkları için olacak. Cihan'ın planı mahkemede işe yarayacak. Hatta Alya orada öğrenecek. Cihan'ın yaptıklarını Alya'ya sürpriz olacak. Boşanma olur ama velayet Boran'a geçer. Cihan Alya'ya gittiği ve velayet tehlikeye attığı için Alya'yı kızacak ve kırgın olacak. Alya da Cihan'a planından bahsetmediği için kızacak. Evet, birbirlerine kırgınlıkları olacak ve ikili arasında kısa bir süreliğine küs bile yaşanacak. Bu da dizide herkesin beklediği o muhteşem kıskançlık sahnelerinde yaşanacağı gösteriyor gibi.